Merhaba arkadaşlar. Project Zomboid oyununda şimdilik haritada bile görünmeyen bu garip binayı inceleyip temizleyeceğiz. Binaya nasıl geldiğimi görmek için Shorts videomu izleyebilirsiniz. Binanın girişine geldiğimizde kulübe tarzı bir yer ile karşılaşıyorsunuz. Bu kulübeyi incelemek için içeri girdiğimizde ise kendini bilmez bir zombi dışında işe yarar hiçbir şey yok. Binanın girişine yönelince çift kapı olması ve pencerelerdeki demir parmaklıklar dikkatimi çekti. Yoksa burası yeni bir hapishane mi? Ve kapıda bizi karşılamak için bekleyen birkaç zombiyle biraz muhabbet edip yolumuza devam ediyoruz. İçeri girer girmez üzerimize gelen zombiler ile muhabbeti bitirir bitirmez pencereden binanın içine girdim. Ancak biraz hayal kırıklığına uğradım. Çünkü içeride daha çok şey görmeyi umut ediyordum. Ancak pencereye kafa atan zombi dışında hiçbir şey yok. Binanın içini keşfe devam ediyorum. Ancak bina var ama içine bir şeyler koymayı unutmuşlar galiba. Önce alt katı temizleyelim. Üst kata daha sonra bakarız.
Bu zombiyi öldüremeyeceğimi düşünmüştüm ama anahtarı bulunca mutlu oldum. Bu zombi buraya nereden geldi diye düşünecektim ama o da muhtemel benim gibi atlamış. Üst tarafı turlayıp diğer tarafa geçiyorum. Burası çok iyi bir güvenli ev olabilir. <laughs> Ancak her yere yürüyerek gitmek zorunda kalabiliriz.
Muhtemelen burası yeni güncelleme ile aktif hale gelecek bir bina. Ancak tam olarak ne olacağını ben de merakla bekliyorum. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Temizliğimiz de bittiğine göre bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz.